Evet arkadaşlar, yine ben geldim. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye bugün sizlerle cevizli tatlı yapmak istiyorum arkadaşlar. Cevizli tatlımızı e, hamurunu yoğurmadan önce şerbetini ayarlayacağız. Cevizli tatlımızın şerbeti için altı su bardağı şeker, yedi su bardağı su kullanacağız arkadaşlar. Sizler için ölçülü yapıyorum, bakın. Arkadaşlar yedi su bardağı şeker koydum. altı su bardağı şeker, yedi su bardağı su demiştim ama yedi su bardağı şeker koydum. Çünkü malzememi biraz fazla tuttum. Şimdi sekiz su bardağına yakında su koyacağım arkadaşlar. bir. Şimdi şerbetimizi kaynaması için ocağımıza koyacağım. Daha sonra hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Kapatabiliriz. Arkadaşlar şerbetimiz kaynadı. Şimdi limon suyu ekleyeceğiz. Ve kaynamaya devam edecek. Biraz daha kaynadıktan sonra şerbetimizin kıvamına bakacağız. Arkadaşlar şerbetimiz oldu. Şerbet, şerbetimizin kıvamının olup olmadığını anlayabilmek için bakın şöyle bir test yapıyoruz. Bakın son damla akmıyor ve şerbetimiz olmuş demek. Şerbetimizin altını kapatıyoruz ve soğumasını bekliyoruz. Tatlı sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Arkadaşlar cevizli tatlımızın şerbeti kaynadı. Şimdi sıra hamur malzemesini hazırlamakta. Cevizli tatlımız için gerekli malzemelerimiz paket yağ ya da margarin, tereyağı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. bir buçuk çorba kaşığı sirke, iki paket kabartma tozu, bir buçuk kaşık yoğurt, iki yumurta ve aldığı kadar un, yaklaşık dört beş su bardağı kadar un alacak arkadaşlar. Önce yumurtamızın sarısını ekliyoruz. Yumurtamızın beyazını dışı için ayıracağım arkadaşlar. Bakın sadece beyazını koyuyorum. Pardon, özür dilerim. Sadece sarısını koyuyorum.
Şöyle. Yumurtanın beyazını dışına kullanacağız arkadaşlar. O yüzden bunu ayırıyorum. Şöyle fırçasını üzerine bırakalım. Yoğurdumuzu ekliyorum. Yoğurdumuzun üzerine kabartma tozumuzu ekleyip biraz karıştırıyorum arkadaşlar. Bu noktayı görmesini istiyorum Tuğba'cığım. Görünsün istiyorum bu nokta. Sevgili arkadaşlar, yapacağınız hamur işi malzemelerde kabartma tozunu yoğurtla karıştırırsanız bakın bir köpürme meydana gelecek ve bu köpürme hamurunuzun daha iyi kabarmasını sağlayacak. Bakın değişimi kendiniz görün. Kabartma tozu ve yoğurt çok güzel birbirine işledi. Şimdi sirkemizi ekliyorum. Paket yağımızı yani margarinimizi ekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi siz tereyağı da kullanabilirsiniz ya da sırf hamur işi için satılan sade yağlar var arkadaşlar. Bunları da kullanabilirsiniz. Ben herkesin bulabileceği paket yağdan kullanacağım. Önce kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya geçeceğim. Arkadaşlar tatlımızın hamur malzemesini güzelce karıştırdım. Son olarak bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Bütün malzemeyi karıştırdım. Şimdi yüzüklerimi çıkartıp yoğurma işlemine geçeceğim arkadaşlar. Yaklaşık dört buçuk su bardağı kadar un alacak. Yani duruma göre fazlası ya da eksiği olabilir. O yüzden ölçerek koyun arkadaşlar. Malzememi tekrar sayıyorum. Bir ölçü için bir yumurta, bir paket margarin, bir buçuk çorba kaşığı yoğurt, bir çorba kaşığı sirke, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu ve aldığı kadar un. Buraya iki su bardağı un koydum. Bir su bardağı un daha ekliyorum ve yoğurma işlemine başlıyorum. Diğer kalan unu sonrasında ekleyeceğim arkadaşlar. Hamurumuzu böyle seve seve yoğuracağız. Çok hırpalamadan. Tekrar un ekliyorum arkadaşlar. Kulak memesi kıvamında bir hamur yapacağız. Bunun için unu ölçerek koyarsak ya da azar azar eklersek hamurumuzun kıvamını tam tutturmuş oluruz. Çok katı olmaması gerekiyor.
Arkadaşlar hamurumuz kıvamını aldı. Yaklaşık beş buçuk su bardağı kadar su ekledim. Benim yumurtalarım biraz fazla geldi sanırım. Hamurumuzun yine kıvamını veriyoruz. Merdane ile hamurumuzu güzelce açacağız arkadaşlar. Hamurumuzu güzelce açtım. Arkadaşlar çay bardağı ile hamurumuzu yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Sevgili arkadaşlar, birçoğunuzun evinde bu işlemi yapacak olan bir aparat mutlaka vardır ama olmayanları da düşünmem gerektiği için ben çay bardağı kullanıyorum. Evinde çay bardağı olmayan yoktur sanırım. O yüzden kestiğimiz hamurlarımızı tepsimizin içine sığacak şekilde diziyoruz arkadaşlar. Bu tatlıda önemli olan sevgili arkadaşlar hamurun kıvamını ve şerbetini güzel yapmak. Yoksa çok basit bir tatlı. Hepiniz kolaylıkla yapabilirsiniz. Misafirlere sunabileceğiniz, görseli çok güzel, çok lezzetli bir tatlı. Şimdi sevgili arkadaşlar kalan hamurlarımızın göbeğine şöyle bir şişe kapağı ile, ben şişe kapağı diyorum, siz artık anladınız. Hamurlarımızın ortasından kapakla, şişe kapağıyla yine delikler açıyoruz arkadaşlar. Bakın halka yapacağız. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, tatlı sıcak, şerbet soğuk olacak. Şerbeti tatlıyı yapmadan önce yapıp soğutmuş olmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu halkaları bu yuvarlakların üzerine yerleştireceğiz. Çok yuvarlak bir şekil olmayabilir ama zaten piştikçe bunların şekli şemali değişecek ve güzel bir tatlı olacak. Görseli muhteşem olacak. Gördüğünüz gibi yapımı çok basit. Ben hamur malzememi yine her zamanki gibi biraz fazla tuttum. Çünkü fazladan yapacağım.
Tatlılarımızın şeklini verdim arkadaşlar. Şimdi yumurta beyazı sürüyorum. Tatlının her yerine yumurtanın beyazını böyle fırça yardımıyla süreceğim arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, tatlımızın yumurta beyazını sürdüm. Şimdi cevizlerini yerleştiriyorum. Cevizleri alırken arkadaşlar ya da kırarken böyle tamamen ikiye ayırmış olmanız lazım. Böyle daha güzel oluyor şekli, bakın. Çok güzel bir cevizli tatlı olacak. Bu tatlıya e, bülbül yuvası diyen de var arkadaşlar. Ya da daha değişik isim verenler de var. Ama ben oldum olası cevizli tatlı diyorum. Çok değişik bir lezzet oluyor. Çok güzel oluyor. İçinde sirke olduğu için kıtır kıtır bir lezzet oluyor arkadaşlar. Zaten şu anda bile görseli muhteşem gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar fırınımızı iki yüz dereceye açacağım. Altını üstünü ısıtacağım. Tatlılarımızı fırına süreceğim. Fakat tatlılarımızın cevizinin yanmaması için üzerine yağlı kağıt kapatacağım arkadaşlar. Yağlı kağıt kapattığınızda cevizler yanmaz. Şimdi bu şekilde güzelce tatlılarımızı üzerine kapatıyoruz. Tatlımızı ayarladığımız fırınımıza sürüyoruz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, beni biliyorsunuz böyle şeyleri yaparken asla boş durmam. Öyle küçücük bir tepsiyle geçiştirmem. Benim tabii ki hamurumun devamı var. Ben devam edeceğim. Sevgili arkadaşlar, sizlere daha önce de hep söylemişimdir. Ben tarifleri verirken genelde ölçü kullanmıyorum. Bunun sebebi benim çocukluğuma dayanıyor arkadaşlar. Çok küçüktüm. Bundan yaklaşık on dokuz yirmi yıl önce, öyle diyeyim sizlere. Babam kek yapmamı istedi. Ben kek yapamadım arkadaşlar. Çok fazla uğraştım, çok emek harcadım ama keki yapamadım. Bu benim çok zoruma gitmişti. Ertesi gün babam şey yaptı.
Bakkala gitti, on kilo un aldı, şeker aldı, kabartma tozu aldı, kakao aldı, gerekli bütün malzemeleri aldı, mutfağa bıraktı. Ve bana dedi ki, sen dedi kek yapmayı öğrenene kadar dedi, bugünkü işin kek yapmak dedi. Ben o gün bütün gün kek yaptım arkadaşlar. En az on tepsi keki yaptım ve israf ettim. Yani israf ettim dediğim şöyle, olmadı arkadaşlar. Birçok tarif denedim. Bir sürü kişinin tarifini denedim. Fakat olmadı, tutturamadım. Kekleri pişirdim. Kimi pişmedi, kimi çiğ kaldı, kimi hiç kabarmadı. Ve ben olmayan kekleri götürüp komşunun ineğine yedirdim. İyi ki komşunun ineği vardı o zamanlar. En son o kadar zoruma gitmişti ki arkadaşlar, şey yaptım. Biraz ondan, iki yumurta, azıcık şeker, bir kabartma tozu, biraz bundan derken muhteşem bir kek yaptım. Çok lezzetli oldu. O zaman anladım ki ölçüyle değil, elimin kararıyla, gözümün ayarıyla, öyle diyeyim, göz, pardon göz kararı, gözünün kararı elinin ayarı derler ya. O şekilde ölçülerimi yaptım. Yani şu anki tariflerimde de mesela ölçüyü birebir veririm ama her seferinde fazladan yoğururum. Ve her şeyi fazladan yapmayı severim. Belirli bir ölçüm o yüzden yok arkadaşlar. Ne olur bu yüzden bana kızmayın. Bütün tariflerimde mutlaka bir şeyin ölçüsünü kaçırırım. Bu tatlıda da yoğurdun ölçüsünü vermemişim herhalde. Videoyu izleyince öyle fark ettim. Bir buçuk çorba kaşığı yoğurt koymanız gerekiyor. Ben orada yaklaşık üç çorba kaşığı koydum. Çünkü malzemeyi çok tuttum. Arkadaşlar tatlımız pişti. Şimdi şerbetini vereceğiz tatlımızın. Az önce de demiştim. Şerbet soğuk. Tatlımız sıcak olacak arkadaşlar. Evet. Böyle yağlı kağıdımızı çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi. Diğer tatlımızı fırına sürdük. Şimdi arkadaşlar bakın tatlımızın şerbetini koyacağım. Tatlımız biraz dinlendikten sonra yemeğe hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.